Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Geçen hafta görüşemedik.
Evet, geç geldin, geç geldin, geç geldin.
<laughs> Trafik şartlarından kaynaklanmıştı.
Evet.
Oradan siz bana konuştunuz ama ekran karşısında kimse fark etmedi ama biz sizinle anlaştık o zaman.
Tabii canım, herhalde. Evet, tabii ki.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Olsun, sağlık olsun, her şeyden önce sağlık.
<laughs> Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün buluştuk.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Hoş bulduk. Bugün güzel yeni tanıtımına başladığımız, herkese çok faydalı olan, tabii tabii, bu zeytin yaprağı özütü.
Evet. Yeni mi bu? Yeni mi bu? Ne bu? Zeytin yaprağı.
Zeytin yaprağı ekstraktı. Evet, diğer bitkisel bir ürün.
Evet, yine bitkisel bir şey. O zaman önemlidir.
Dedik geçen hafta görüşemedik. Bu hafta görüşüyorsak çok güzel farklı bir ürünle gelelim dedik sizin programınıza.
Çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım.
Ve de herkesi ilgilendiren bir ürüne geldik. Ben de Erdem Gençtürk. Herkese, şu anda bu programı seyreden herkese öncelikle iyi eğlenceler diliyoruz. Biz de bu eğlencenin arasında şimdi bitkisel bir ürün tanıtarak pek çok kişiye yine şifa dağıtacağız. Tıpkı kremimizde olduğu gibi.
Evet.
Şimdi öncelikle tansiyon hastası olanlar, kalp rahatsızlığı problemi olanlar, damar tıkanıklığı problemi olanlar, kolesterol seviyesinde
Yok değil mi? İyi.
Bende de yok tabii.
yükselme olduğu için kolesterol problemi olanlar, hepsi bizi iyi dinlesinler. Diyabet hastaları da özellikle. Şimdi hepsini söyledik. Altını çiziyorum. Tansiyon hastaları, şeker hastaları, kolesterol hastaları, evet kolesterol hastaları, kalp rahatsızlığı problemi olanlar, damar tıkanıklığı olanlar özellikle bizleri çok iyi dinlesinler. Ama bu demek değil ki bu tip rahatsızlıklar bende yok, ben dinlemeyeyim, kanal değiştireyim demek değil hiçbir zaman.
Tabii ki.
Çünkü bu tip rahatsızlıklar Allah herkese şifa versin, sağlık, mutluluk versin diyoruz.
Amin.
Ancak ne olur ne olmaz, belki bir gün başınıza gelebilir ama Allah korusun, Allah şifa versin diyoruz. Onun için ileriye dönük yatırım yapma adına da dinlemelerinde fayda olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Şimdi değerli seyirciler, şu anda siz de inceleyebilirsiniz, buyurun bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz.
Tamam. Buyurun siz anlatın. Hı hı.
<laughs> Elinize tutun. Şu an Sibel Hanım'ın ve konuklarımızın elinde tutmuş olduğu ürün zeytin yaprağı özütü, zeytin yaprağı ekstraktı olarak da söyleyebiliriz. Şimdi zeytin yaprağından yapılmış bitkisel bir ürün. Değerli seyirciler, zeytin ağacı dünyada 2000 yıl gibi çok uzun süre yaşayan bir bitkidir. 2000 yıl gibi, 2000 yıl gibi çok uzun süre yaşayan bir bitkidir.
2000 yıl. Zeytin çok severim ben ayrıca.
Neden ama onu da söyleyelim.
Sağlıklı, faydalı.
Zeytin ağacını zararlı organizmalara karşı koruyan,
Sizin oralarda da meşhurdur değil mi? Edremit'te, Balıkesir, evet, zeytin.
Balıkesir, Edremit'te zeytin yeri zaten, zeytin cenneti derler.
Evet. Evet. O yüzden sen de bu ürünü destekliyorsun, yaprağını.
Tabii desteklerim.
Değil mi? Tabii ki. Hadi.
ya bizim ülkemizde pek çok yerde var.
Zeytinden, zeytin çiçeğinden, zeytinyağından kimseye zarar gelmez.
Değil mi?
Evet,
Evet.
Kalbe zararı yok.
evet.
Aksine zeytinyağı misal derler.
Hı hı.
Damar tıkanıklığına birebirdir.
Her şeye
Evet.
Yine bir ilaç.
Evet.
Her şey iyi
Az önce söyledik
her şey.
geliyor.
zaten bu
Sağlıklı.
Zaten bu da onun herhalde katılaştırılmış hali.
üründe. Şimdi
Aynen, aynen.
Evet. Buyur.
değerli seyirciler, neden 2000 yıl yaşıyor zeytin ağacı? Çünkü onu zararlı organizmalara karşı koruyan
Ay ne kadar yaşıyormuş 2000 yıl. Biraz bize verse Buyurun.
Polifenolik antioksidan bir madde olan oleuropein içermesine borçlu. Yani zeytin ağacında oleuropein dediğimiz böyle bir madde salgılıyor bu ağaç. Bu madde zeytin ağacının her yerinde var. Ama özellikle de en çok yaprağında olduğu için işte bu maddedir 2000 yıl gibi çok uzun bir süre zeytin ağacının dünyada yaşayan bir bitki olmasını sağlayan. İşte bu oleuropein dediğimiz madde zeytin ağacının her yerinde ama özellikle de yaprağında olduğu için Profesör Doktor Oktay Mutaf Beyefendi yaprağından, işte bu oleuropeini bol olan yaprağından böyle bir bitkisel ürün geliştirdi. Şimdi Amerika'da değerli seyirciler bu ürün bayağı bir zamandır kullanılıyordu. Türkiye'de yoktu. İşte bizim Oktay Mutaf Beyefendi dedi ki neden Amerika'da var da bizde yok? Ve kendisi emekli olan bir cerrahtır Ege Üniversitesi'nden. Bayağı yıllarını tıbba adamış bir bilim adamı. Emekli olduktan sonra bizim ülkemizde de neden böyle bir şey olmadığını düşünerekten işte bu formülü geliştirdi. Artık bundan sonra Amerika'da da vardı, Türkiye'de de var. Zeytin yaprağı ekstraktı altını çiziyoruz. Tansiyon hastaları, kolesterol hastaları, kalp damar rahatsızlığı çekenler, şeker hastaları çok iyi dinlesinler. Şimdi bu zeytin yaprağı ekstraktının içinde antioksidan da bir olma özelliği var. Antioksidan olma özelliği var. Şimdi oleuropein içeriyor ama oleuropeinin antioksidan olma özelliği insan vücudu için çok faydalı. Şimdi bu antioksidanlar değerli seyirciler, sizler de herhalde ilk defa dinlemiş oluyorsunuz.
Evet, ilk
Bu
Evet, ilk defa.
defa ilgi çekti.
antioksidan vücudumuzdaki bir kere öncelikle daha böyle anlaşılabilir olanlardan daha çok dikkatinizi çekenleri öncelikle sıralamak istiyorum.
Biz de ilk defa.
Antioksidan. Vücudumuzda 10 milyar hücre vardır. İnsan vücudu 10 milyar hücreden oluşmuştur. Bu 10 milyar hücrenin de yaklaşık 10 katı da bir o kadar da mikrop vardır. Öncelikle bu ürün her şeyden önce vücudumuzda olan zararlı organizmaları, mikropları öldürme özelliğine sahip.
Yan etkisi var mı?
Yan etkisi asla yok.
O zaman çok iyi. Yan etkisi olmaması çok iyi.
Değerli seyirciler, hani Sibel Hanım sorduğu için hani yeri geldikçe laftan lafa atlıyor gibi görünsek de sizin sorunuza da cevap verme açısından hemen onu da söyleyeyim. Tekrar kaldığım yere döneceğim.
Ama önemli noktalar olduğu için ben oraya girdim.
Evet, siz hatırlatın, ben de hemen cevabını vereyim. Günde 3 adet kullanmak gerekiyor. Yemeklerle birlikte aç karnına değil de yemek yerken yemekten yiyoruz. Yemek aralarında günde 3 tane kullanmamız yeterli olacak. İçinde 90 tane var değerli seyirciler. Yaklaşık bir aylık bir kür oluyor bu. Bir ay sonra etkisini görmeye başlıyorsunuz. Ama ondan sonra da bırakmanız gerekmiyor. Kullanmaya devam edecekler. Şimdi ben kaldığım yere geri geleyim. Antioksidandan bahsettik. Antioksidan insan vücudu için o kadar önemli bir etken ki bir kere vücudumuzda az önce söyledim mikropları öldürüyor. Ama bakın zararlı mikropları öldürüyor. Bazı mikroplar da insan vücudu için bakteriler de
Faydalıdır.
Faydalı.
faydası var. Onlara asla dokunmuyor. O özellikle buluyor, buluşturuyor, zararlı olanları öldürüyor. Mesela bağırsak bakterileri, virüsleri vardır. Çok insanlar için çok tehlikeli bir rahatsızlıktır.
Aynen.
Onları, bu bağırsak bakterileri, virüslerini hemen ortadan kaldırıyor. Öyle bir özelliğe sahip ürünümüz. Ayrıca değerli seyirciler, bağışıklık sistemimizi, evet vücudumuzdaki bağışıklık sistemini gerçekten çok güçlendiriyor. Bizim metabolizmamızı kuvvetlendiriyor. Böyle de bir özelliğe sahip. Ayrıca şimdi antioksidan damar açma açısından, damar açıcı olması açısından vücudumuz için çok önemli. Şimdi hepimiz nefes alıyoruz yaşamak için. Fakat aldığımız nefes vücutta oksidasyona uğruyor ve Kötü hava şartları diyoruz biz ona. Alkol, sigara, aldığımız nefes dahi bunlar içinde oksidasyona uğradığı için vücudumuzda bir takım kimyasal reaksiyonlara dönüşüyor ve zamanla, hani Allah kimseye vermesin diyoruz ama kanserleşmeye kadar giden maalesef bir sürecin başlangıcı oluyor. İşte değerli seyirciler, bu ürün, bu tip vücudumuza kötü hava şartlarıyla giren, biz bunlara kısaca serbest radikaller diyoruz. Şimdi serbest radikaller nedir diye sorulduğunda işte bu. Kötü hava şartları, sigara, alkol, aldığımız nefesin oksidasyonu neticesinde bize zarar vermesinin hepsinin genel anlamı serbest radikaller diyoruz.
Parazitler.
İşte bu ürün bu serbest radikalleri tutuyor, durduruyor. Vücudumuzdan göndererek işte az önce de söylediğim gibi kanserleşmeye kadar giden o süreci durduruyor. Ha sadece o mu? Vücudumuzda bu serbest radikaller pek çok rahatsızlıklara aslında bir başlangıç temsil ediyor.
Serbest radikal dediğinizi bence açıklarsanız yani bu.
İşte onu açıkladım Sibel ama bir daha söyleyeyim.
Ama direkt serbest radikal tekrarlıyorsunuz ya, bence izleyicilerimiz onu bence
Şimdi bir daha söyleyeyim. Serbest radikal dediğimiz vücudumuza kötü çevre şartları, sigara, alkol, hatta aldığımız nefesin bile oksidasyona uğrayarak vücudumuza zarar verecek, işte bizi kansere kadar götürecek bir sürecin başlangıcı olabiliyor bu çevre şartları.
genelinde yani bir mikrop topluluğu.
Bunlar bu maddenin yani bizi bu tip rahatsızlıklara götürecek bu rahatsızlığın genel anlamı olarak adına serbest radikaller diyebiliyoruz tıp dilinde ama açıklamasını da yapıyoruz tabii ki.
Hı.
Hem <laughs> evet değerli seyirciler, klinik ve laboratuvar çalışmalarında bizzat da canlılar üzerinde yapılan deneylerde görülmüştür ki bu ürün, elimde tutmuş olduğum bu ürün tamamen damar açıcı özelliğiyle kalp rahatsızlığı çekenlerin kalp rahatsızlığını geçirmesi özelliği açısından, ayrıca LDL kolesterol seviyesini düşürmesi ki bu çok önemli.
İlk defa duydum ben onun adını, serbest.
Eğer bu LDL kolesterol seviyesi düşmezse hücre yapısına zarar verebilecek bir hal oluyor. Bu hücre yapısının deforme olması da bizi pek çok rahatsızlıklara, damar tıkanıklığına, kalp rahatsızlığına kadar götürebiliyor. Bütün bunları engelleme açısından elimde tutmuş olduğum zeytin yaprağı ekstraktı bu rahatsızlık olanların güvenle kullanması ve bu rahatsızlıklarından kurtulması için çok önemli bir bitkisel ürün. Ama onu da söyleyeceğim.
Peki ne kadar hocam? Bunları da söylemeye başlayalım bence.
Değerli seyirciler, onu biraz sonra doğru bırakmıştım ama siz hemen hatırlattınız söyleyeyim. 0216 490 çift 090'ı arayan herkese kargo, kurye, KDV, ÖTV'si içinde her şey dahil 79 TL'ye göndereceğiz. Herhangi bir rakam sayı da vermiyoruz. Elimizde şu anda bolca var. Hiç vakit kaybetmeden almalarında değerli seyircilerimizin fayda var. İçinde A, C, D, E ve K vitaminleri. Bakın A, C, D, E ve K vitaminleri de bolca bulunan bir ürünümüzdür.
Doktor Bey de bunu anlatıyor değil mi programlarımızda? Sanırım öyle bir şey var.
Evet, o tabii daha tıbbi olarak anlatıyor.
Hı-hı.
Biz biraz daha halk diline uygun hale getirmeye çalışıyoruz değerli seyirciler.
Evet.
Bu vitaminlerin dışında bu ürünün çok güzel bir başka özelliği daha var. Antioksidan içermesi ve içinde oleuropein dediğimiz zeytin ağacının da 2000 yıl yaşamasına kadar sağlık sebebiyet verebilecek bu maddenin aynı zamanda insan vücudunda da insanı genç kılma, yaşlanmayı geciktirici bir özelliği de var.
Aa, çok güzel. O zaman herkes alsın. Herkes alsın.
Evet değerli seyirciler, hemen şunu söylüyorum.
<laughs> Evet, evet.
Hayat geriye bakarak anlaşılır, İleriye bakarak eğer yaşanırsa siz de şimdiden ileriye görün.
Evet.
Sağlıklı bir yaşam için hem genç kalmak adına hem kalp rahatsızlığı yaşamamak, tansiyon probleminiz varsa bundan kurtulmak, kolesterol seviyesini düşürmek, yan etkisi yok, yan etkisi yok.
Kesinlikle kullanılmalı. Yan etkisi yokmuş ya, o çok önemli. Onu söyleyelim. Yan etkisi yok. Yani herkes kullanabilir o yüzden.
Şekeri dengeleyici özelliği de var Sibel Hanım. Sağlıklı insanlar da kullanabilir.
Kesinlikle.
Günde 3 tane yemeklerle birlikte alınması yeterli. 79 TL kargo, KDV her şey dahil 79 TL 0216 490 090 arayan herkese bu ürünü çağrı merkezimizdeki arkadaşlar adresinizi alarak en kısa sürede gönderecekler. Yan etkisi de olmadığı için isterseniz bir kutuyu bile içseniz hiçbir problem olmaz.
O çok önemli.
Sadece keseye zarar olur. Onun için
Yaşlar alıcı.
Yaş sınırı var mı peki bunlarda?
7'den 70'e herkes kullanabilir.
Ha, yaş sınırı da yok.
Tansiyon hastaları, kalp rahatsızlığı hastalıkları,
O da güzel.
Burası daha
kolesterol problemi yaşayanlar, şeker hastaları herkes güvenle kullanabildiği gibi sağlıklı insanlar da daha sağlıklı olmak adına, ileriye yatırım yapmak adına çok rahat bir şekilde kullanabilirler.
Tamam.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer bu tip rahatsızlıklarınız varsa Allah şifa versin diyorum.
Hemen arıyorsun.
Size de telefon numaramızı da verdik, fiyatımızı da söyledik. Size iyi programlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Evet, Vizyon Türk'e bize teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Yine güzel ve özel bir